Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Güzel bir videoyla karşınızdayız. dört gün sonra bir derbi var. Fenerbahçe Galatasaray. Belki de bu sezonun en kritik maçı. Hem Galatasaray adına hem de Fenerbahçe adına çok ama çok kritik bir maç. Ama öncesinde inanılmaz algı operasyonları var. Buna ek olarak P F D K ve T F F de yine yapacağını yaptı. Dün de bugün de yarın da bunlara devam edecekler. Arkadaşlar son dönemlerde bizler de Galatasaray'ı savunurken birçok saldırı altındayız. Özellikle de Fenerbahçe taraftarları YouTube'dan, Instagram'dan, Twitter'dan yüksek, e, hesaplar, büyük hesaplar bizlere saldırmaya devam ediyor. Sizden desteğimiz lütfen bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da lütfen yorumlarınızı ve takiplerinizi eksik bırakmayınız. Sevgili arkadaşlar, derbi öncesi şunu konuşacağım. Galatasaray Union Saint-Gilloise'ı kaybetmesi aslında bu sezonun büyük büyük bir hayal kırıklığıydı. Belki de biz bunu dün akşam gece birde fark ettik. Hani Union Saint-Gilloise'a kaybedebilirsin. Şampiyonlar Ligi burası. beş maç yapmışsın, üçünü kazanmışsın. Aslına baktığın zaman istatistik anlamında iyi. Ama Union Saint-Gilloise'u belki de yedek kulübenin zayıf olması, ilk on birindeki birkaç oyuncunun temposuz olması, işte İlkay'ın, Icardi'nin, Leroy Sané'nin e, formsuzluğu gibi kriterler de üst üste gelince takım kaybetti. Galatasaray'ın Union Saint-Gilloise galibiyetinin değerini biz dün gece birde fark ettik. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece birde Şampiyonlar Ligi maçları sona erince ah vah ettik. Galatasaray bu maçı kazansaydı şu an Şampiyonlar Ligi'nde yedinci sırada olacaktı. Ve biz beşinci hafta sonunda Galatasaray yedinci sırada diyecektik. Yani bu böylesi takımların olduğu, Barcelona'sı var, Chelsea'si var, Dortmund'u var, Liverpool'u var, City'si var, Paris'i var, Monaco'su var, Atletico Madrid'i var, Real Madrid'i var, Bayern Münih'si var, var da var, Arsenal var, Tottenham var, var da var. Böyle bir devlerin arasında yedinci sırada olmuş, altıncı sırada olmuş olacaktık pardon. Ama olmadı. Şu anda on dördüncü sıradayız. İlk yirmi dört garanti mi? Hala garanti değil. Galatasaray'ın kalan üç maçta en kötü bir puan çıkartması lazım. En kötü bence on puanla ilk yirmi dört e, garanti gibi duruyor. Şimdi gelelim derbiye. Derbi öncesi inanılmaz inanılmaz algılar var. Arkadaşlar, Türkiye Futbol Federasyonu derbiye, Merkez Hakem Kurulu'nun hatta Yasin Kol'u atadı. Kim Yasin Kol biliyorsunuz? E, Trabzon bölgesinde İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun da son yıllarda çok tuttuğu, hatta bir dönem hakemliği klasman düşürülen ve İngilizce bilmeyen bir hakem bir anda son iki yıldır İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun federasyon başkanı olmasıyla beraber bir anda bu adam derbileri yönetmeye başladı. Ya bu adam İngilizce bilmeyen, futbolcularla anlaşamayan bir hakem. Şimdi arkadaşlar geçen senelerde Galatasaray liderken, şampiyonluk yolunda dolu dizgin giderken çıkıp dedi ki Fenerbahçe yönetimi ve Fenerbahçe taraftarları derbiyi yabancı hakem yönetsin dedi. Bak Kadıköy'de yerli hakem yönetti. Ali Sami Yen'de yabancı hakem yönetsin diye direndiler. Federasyon dediklerini yaptı. Dediler ki V A R hakemi yabancı olsun dediler. Federasyon Fenerbahçe'nin isteğini kırmadı. Yabancı V A R'ı verdi. Galatasaray böyle bir kritik deplasmana gidiyor. Ligde şampiyonluk anlamında çok önemli bir viraj. Fakat federasyon yabancı hakem vermiyor. Ekliyorum, Fenerbahçe taraftarları da yabancı hakem istiyoruz diye hiçbir haber, hiçbir tweet görmedim. Hatta Fenerbahçe yönetiminden de böyle bir istek görmedik. Neden Galatasaray stadında olunca ben her iddiasına varım. Eğer Galatasaray Fenerbahçe ikinci devre oynanacak maçta Nisan Nisan'a denk geliyor. Nisan veya Mayıs'a denk gelecek. O dönemki e, maçta eğer Galatasaray lider ve puan farkı çok azsa o maç için Fenerbahçe yönetimi ve Fenerbahçe taraftarları yabancı hakem diye bastıracaklar. Adamlar adalet değil, ayrıcalık istiyorlar. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yasin Kol e, ilgili bazı algılar var. İşte Galatasaray Yasin Kol'la hiç puan kaybetmedi diyen bazı taraftar grupları var. Ben bunlara cevap vereyim. Yasin Kol Galatasaray'ın yönettiği, son Galatasaray yönettiği beş maçta Galatasaray üç kırmızı kart görüyor. Bak üç kırmızı kart görüyor. Ve Galatasaray bu maçlarda sadece yedi puan toplayabiliyor. iki maçta berabere kalıyor. Son son üç maçın ikisinde berabere. Birinde de Beşiktaş'a iki bir kaybediyor. Fenerbahçe maçlarında ise Fenerbahçe maçlarında ise e, Yasin Kol'un yönettiği Fenerbahçe maçının e, altı maçta yönetmiş. altı maçın dördünde rakibe kırmızı vermiş. Fenerbahçe'nin rakiplerine kırmızı vermiş. Mükemmel bir istatistik değil mi? Dönelim sezon başına. Göztepe Fenerbahçe maçı. Jhon Duran'ın rakibine attığı dirsek. Net kırmızı kart dedik değil mi? V A R çağırmadı. Yasin Kol da oralı olmadı. Dün akşam Paris Saint Germain maçında biz şunu gördük. Paris Saint Germain Tottenham maçında. Hernandez'in dirseği V A R'dan döndü. Direkt kırmızı kart. V A R çağırdı. Direkt kırmızıyı verdiler. Fakat Yasin Kol Göztepe'de Jhon Duran'ın kırmızısını vermemiş. Aynı pozisyon. Bakın işte Avrupa'da olunca böyle oluyor. Çünkü şu anda bakın eğer Süper Lig'i yabancı hakemler yönetseydi Galatasaray şu anda en az sekiz dokuz puan farklı öndeydi. Çok net söylüyorum. En az sekiz dokuz puan farklı öndeydi. Avrupa'da en çok kart gören takım şu anda Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde. Ama Süper Lig'de bu istatistik aşağılarda. Şimdi devam edelim. Selçuk Dereli'nin, eski hakem Selçuk Dereli'nin şöyle bir iddiası var. E, hakem Yasin Kol'un da bahiste, e, bahis şirketinin hesabı olduğu ama bunun üstüne, üstünü kapatıldığına dair bir iddia attı ortaya. Bunun bence savcılık tarafından detaylı bir şekilde araştırılması lazım. Devam edelim Ederson'a. Bakın derbi öncesi skandallar bitmiyor. Derbi öncesi skandal bir karar çıktı P F D K'dan. Mauro Icardi'ye aynı hareketten bir maç ceza verdiniz. Ama Ederson'a aynı hareketten ceza değil ödül verdiniz. Ederson cezası açıklandı. Ederson ceza almadı. Ederson derbide var. Ya kralı gelsin. Bak derbide Fenerbahçe'nin en iyi oyuncuları oynasın. Ceza sakatlık durumu olmasın. Ceza yok da sakatlık durumu olmasın. Ederson da oynasın abi. Ederson da oynasın. En iyi oyuncular da oynasın. Kerem Aktürkoğlu da oynasın. Onları orada Galatasaray onları orada eksik kadroyla yenecek. Böyle sekiz dokuz eksikle gidip Kadıköy'den puan veya puanlar alıp gelecek. Yaptı mı daha önce? Yaptı. Yapar mı? Yine yapar. Galatasaray büyük maçlar iyi oynuyor. Bunlar şimdi Union Saint-Gilloise, Kocaeli, e, Gençler Birliği, e, Trabzon maçlarına bakarak Galatasaray'ı yenebileceklerini düşünüyorlar. Galatasaray en kötü gününde bile Fenerbahçe'den puan veya puanlar almıştır. Çünkü büyük maçları iyi oynayan bir takımımız var. E, bu da herkesi kulağına küpe olsun. Bunlar pazartesiye kadar sevinir. Pazartesi saat yirmi iki sularında sesi kesilir. Kadıköy'de sessizlik hakim olur. Yönetim istifa diye bağırmaya başlarlar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Evet, Galatasaray yönetiminin de bence bu Ederson konusunda sessiz kalmaması e, gerekiyor. Çünkü aynı hareketten Icardi'ye e, ceza verildi. Bir örneği var sonuçta. Şimdi şunu da söyleyelim. Şunu da söyleyelim. Bu akşam e, Fenerbahçe Ferençvaroş maçı var. E, yani şunu söyleyeyim, ben Samsun maçını izleyeceğim bir. Ve Türkiye Bosna Hersek basketbol maçı var, onu izleyeceğim. Benim e, bugünkü programım bu. Türkiye Bosna Hersek ve Samsun maçını izleyeceğim. Fenerbahçe'nin Ferencvaroş maçı beni ilgilendirmiyor. Niye? Çünkü soğuttular. Bizi Fenerbahçe'den soğuttular. Kim soğuttu? Taraftar grupları soğuttu.
Sosyal medya üzerinden algı yaparak bana saldıranlara cevabımdır. Delikanlıysanız gerçek profillerinizle ortaya çıkarsınız. Gerçek kimliğinizle yazarsınız. Öyle oranıza buranızda yazmayın. Erkek gibi çıkın. Gerçek profilinizde, gerçek isminizle, gerçek soy isminizle yazın. Birçoğunuz da zaten Türkiye'de değil. Bunun farkındayım. Birçoğunuz da il dışından, yurt dışından daha doğrusu yazıyorsunuz. Delikanlılık yapıyorsunuz. Takibe de giremeyeceğinizi biliyorsunuz yurt dışında olduğunuz için rahat rahat yazıyorsunuz. Cevabım budur. Onlara gerekli cevabı zaten veriyorum. Vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.